Borsada son günlerde büyük bir düşüş var ve piyasalar adeta diken üstünde. Yatırımcılar panik halinde. Daha ne kadar düşecek? Dip görüldü mü? Yoksa asıl çöküş yeni mi başlıyor? Soruları herkesin dilinde. Özellikle savaş haberlerinin, küresel krizlerin ve belirsizliğin arttığı bu günlerde Borsa İstanbul'da ve dünya piyasalarında ciddi dalgalanmalar yaşanıyor. Tarihe baktığımızda savaş ortamlarında borsalarda genellikle sert dalgalanmalar, ani düşüşler ve ardından sürpriz toparlanmalar görebiliyoruz. Savaşlar jeopolitik riskleri artırırken hem ülke ekonomilerini hem de küresel piyasaları etkiliyor. Son günlerde yaşanan savaş haberleriyle birlikte yatırımcılar acaba borsada asıl çöküşü daha görmedik mi diye sorgulamaya başladı. Ama unutmayalım, her krizin, her büyük düşüşün ardından güçlü yükselişler de geldi. Tarihte örnekleri çok. iki bin sekiz krizi, pandemi dönemindeki sert düşüşler ve hatta bölgesel savaşlarda endeksler belirli bir süre sonra toparlanmayı başardı. Peki dip noktası nasıl anlaşılır? Sadece grafiklere bakmak yeterli değil. Ekonomik veriler, faiz kararları, dünya piyasalarındaki gelişmeler ve yatırımcı psikolojisi çok önemli. Borsada kimi zaman yirmi, otuz hatta daha fazla geri çekilmeler oldu. Özellikle savaş ortamlarında belirsizlik arttığı için anlık haber akışları ve panik satışlar fiyatları hızla aşağı çekebiliyor. Böyle dönemlerde en çok sorulan sorulardan biri panikle hareket etmek mi yoksa fırsatları kollamak mı daha mantıklı? Kimi yatırımcı zararına satarken uzun vadeli düşünenler için bu dönemler yeni alım fırsatları doğurabiliyor. Ama elbette riskin yüksek olduğu ve öngörülemezliğin arttığı bir ortamda temkinli olmak şart. Borsadaki düşüşü fırsata çevirmek için nelere dikkat etmeli? Şirketlerin bilanço ve temettü geçmişi, sektörel riskler, savaş ortamında savunma, enerji, gıda gibi sektörlerin öne çıkma potansiyeli, küresel faiz ve döviz hareketleri ve tabii ki psikolojini yönetmek. Peki sen borsada ne düşünüyorsun? Panik mi yapıyorsun? Yoksa yeni alım fırsatı mı kolluyorsun? Yorumlarda buluşalım, abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda hem savaş sonrası toparlanma yaşayan sektörleri hem de olası dip seviyeleri detaylıca konuşacağız. Takipte kal, fırsatları kaçırma.